dünya ile müzakere etmeye hazırdık. Bu nedenle mevcut hükümetin yaklaşımı şöyle, eğer diğer ülkeler bize saygı gösterirse, onlar da bunun karşılığında saygılı bir yaklaşım görürler. Bizler diğer ülkelerin haklarına, diğer ülkelere saygı gösteriyoruz. İşte bugün bu anlayış sağlanmıştır. Yani bu yaklaşımın sonucunda, saygılı yaklaşımın sonucunda bu noktaya gelinmiştir. Bugün başarıyla attığımız bu adım eş güdümün bir sonucudur. Yani her aşamada atılan her adımda که با دیگر گچن هفته‌دان ما همواره از رهنمودهای مقام معظم رهبری مدظله العالی بهره بردیم استفاده کردیم Liderimizden, liderimizle istişare halinde her aşamayı gerçekleştirdik. Müzakere ekibiyle birlikte her şeyi istişare ettik anlaşmanın her aşamasında ve bize bu önemli adımı atarken herkesten destek, yardım bekledik. Sadece nükleer programla ilgili meselede değil hükümeti ilgilendiren her konuda yüce liderimizle birlikte eşgüdüm ve istişare içerisinde bu süreçleri yürüttük ve Allah'ın izniyle de bu adımı attık ve hemçinin ı ve ı sonraki süreçte var. de bu yolu izleyeceğiz Kesin çünkü bize ma, bu ma, her bu yari zaman yari yardımcı yari oldu bizim çıktığımız yol doğru yaratır bugün yaratır. ulus olarak herkese şunu gösterdik huzuru